Ha arkadaşlar, siz burada mıydınız ya? Ha. Arkadaşlar ben sizi görmedim valla. Neyse. Ha yine bu oyunu oynuyoruz. Bu yandaki tanıdık değil ha. Keseyim vallahi şimdi. Bak hemen nasıl korktu. Korkun lan ben. Ya şu iki yüz elli Robux'luk karakterin tipine bak ya. Ama bu rengarenk bile değil, noob bile döndü. Aha. Top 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 top. Din din din. Aman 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 aman. Ben burada adamlarla dövüşürken siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir saniye ya. Tık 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 bitti. Adamlar efsane güç. Tak. Tak tak. O adamı öldürüyordum. Tak. Bana ama ayıp oluyor. Değil mi? Ayıp oluyor ama. Hocam hep de bana gelmesin ama. Gelmesin ama. İlk defa ya. Ben yendim bunları. Oğlum üç kişi kaldık vallahi. Aa, biri çok. Adamın bu özelliği varsa hayatta olamam. Güzel. Uzaklaştırdım. O adama yenileceğim büyük ihtimal. Ah! Çok çok yüzleşme. Uhu güzel. Hacı uzak dur benden. Hayır. Hayır neyse. Aç. Çabuk. Aa nasıl? Dur, dur kılıcı alayım dur. Aha, çok da güçlü değilmiş ya. Benim kılıç daha güçlü. Tamam. Top hep beni neden seçiyor yoksa ben kutsal mıyım?
Nasıl seyirciler? Hayır. Ne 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 ne. Top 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 top. Bana saldırmayın hacı. Korkuyorum ben küçük bir içim. Oğlum. Hem odaklanıp hem de konuşur. Konuşmak çok zor. O adama geliyor tak tak tak. Öldü biri gitti. O top bana nasıl geldi? Hazırım. Bing. Bing. Öleceğim. Bana gelmesin artık şu top. Hayır. Neyse iyi, hızlı level atlıyorum. Güzel. Bize bir sır vereyim mi? Videonun sonunda size bir kod vereceğim. Ama gerçek kod kimseye söylemeyin kardeş. Bunu, bunu sadece videoya abone ve like atanlar bilecek. Şu an attıysan kodu bileceksin. Yorum hemen tık tık yorumlara kırışla kır, abone kes ve bildirimleri aç. Bana gelecek. Nasıl da biliyorum ya. Ha. Abisi çok seviyor işte. Ama o beni öldürmeye çalışıyor, doğru ya. Katil. Bing, din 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 din. Din din din. Büyük fight. Top versus adam. Top versus adam. Top versus adam. Top versus ben. Zorladı. Hazırım ben. Bana gelecek. Aa, ilk defa bana. Koy bana. <laughs> Öl nasıl ya? Bu adam bana taktı. Artık beni bırakacak mısınız? Birimiz ölecek ama kim?
Benmişim. Ben olacağım. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok bayağı hızlı. Hayır. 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 yirmi bir. Bu sunucu ikisi. Sunucu sadece üç kişi var. Birinci olmaz şu an. Adamın saniyeleri kalmış büyük ihtimalle ondan. Benim ise <gasps> hiç konuşan yok ya. Tertemiz. Bak ben şu yirmi bir level. O adamla teke tek yapacağız. Yenerim. Yenerim oğlum ben. Yenerim oğlum. Beni delirtmeyin adamı, delirtmeyin çocuk. Hadi. Top bana gelecek. Na Nasıl ya? Ama güzel. Başlıyoruz. Güzel. Bir daha bir daha. Çoğalmasın. Gelin oğlum gel. Adamın kolu yok. Ne? Ben o adamdan tırstım. Yes, dört kişi olduk. Dört kişi olduk. Çıkma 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 çıkma. Seçtim. Ölüm. Ah be, yine aynısı. Bana aa bana gelmedi. Aa. Sözümü geri alıyorum. Dın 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 dın. Level atladık. Yes. Hep bana gelmesin ama. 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 Hep bana gelmesin. Dilim tükendi ya. Korktum. Hadi öl acı. Ama ben değil işte. Çok korkuyorum. Vurdum. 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 Vurdum.
Bir canını yatırdık, bir canını yatırdık. Vurdum. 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 Öldürdün mü? <laughs> Benden korkun oğlum. İlk defa birinci olabilirim ha. Hayır. Hayatım gözlerimin önünden kaydı. Adamı niye izliyorum ki ben? Hadi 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 hadi. Hmm, nerede olabilir? Yani pek iyi değilmiş. Neyse. Aga be, adamı üzdük be oğlum. İyi misin hacı? Hiç kimse iyi olmayacak. Hadi hadi. Adam gitsin, bu adam gitsin. O adam kim? <gasps> Oğlum bu ne? Bu ne? Adam burada. Fuck. Araya giriyor, ölmüyor, ben ölüyorum. Hilekar. Ölsün ama artık o. Top bana geliyor hep. Bu ne? Bunlar bence hileci. Ya bir git oğlum ya. Başka sunucu acı. Başka. Selamun aleyküm. Bambaşka bir dünyaya.
Bambaşka güçlü insanların yanına geldik. Aa, adam doksan dörtmüş la. İyi var, hiç top bana gelmeyecek, haberiniz olsun he. Lafımı dur bitireydim oğlum ya. Topun ben canını okuyacağım. Öleceğim öleceğim öleceğim. Kaçmalıyım. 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 Top kimde, top kimde, top kimde? Hazırdayım. Yapar top bana değil. Hiç top bana gelmiyor harbiden ha. Çoklu sunucuda neden top bana gelmiyor? Ben onu anlamadım. Bak dolaşıyorum. Dolaşıyorum sadece ya. Hele şükür. Oğlum. Adam sinirlendi. Lütfen. Evet oğlum. Adamı öldürdüm mü ben? Korkuyorum şimdi, korkuyorum şimdi, korkuyorum şimdi, korkuyorum şimdi, korkuyorum şimdi. <laughs> Dolan değil din. Din din din. Uuu, öldü. Hadi hadi bir top. Bir kere bir topa vursam. Lev. Kime? Aha, bende değil, tamam. Ama şimdi level arttı. Levelim arttı. Level level levelim arttı. Level level levelim arttı. Gel hadi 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 hadi. Ölmemeye çalış. Kamak herhalde onların level. otuz. Lafımı bitireyim bir dur. Öldürdüm mü harbi? Adam öldürdüm. Hadi bir kişi daha. Bir kere topa vur ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın.